Real Madrid Paris karşısında ikinci golü buluyor Mbappe ile. Mbappe oynadı. Real Madrid Mbappe ile geliyor. Vini sağda. Vinicius Junior'ı göğsünün önüne indirdi. Vinicius, Vinicius Junior! Gol, gol, gol! Atakları Paris buldu. Real attı golü Vinicius'la. Arda kesti. Mbappe şimdi. Önü boş Mbappe'nin. Kylian Mbappe! Klasını konuşturuyor Mbappe. Real Madrid Paris karşısında ikinci golü buluyor Mbappe ile.